Milli Eğitim Bakanlığı olarak deprem bölgesinde hayatı normalleştirmek için ana odak noktasının eğitim olduğu ve eğitimi normalleştirerek bu bölgeyi normalleştireceğimiz inancıyla depremin ilk gününden itibaren bölgede on ilimizde çadırları, konteynerları, prefabrik okullarımızı tüm öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Eğitim öğretimin açılıp açılmamasına bakmaksızın öğrencilerimizin bu travmalı ortamdan kurtulup normal bir şekilde öğretmenleriyle ilişkilerini güçlendirip güveni yeniden tesis edip psikolojik sağlamlıklarını güçlendirmek için bu süreci her geçen gün kapasiteyi artırarak devam ediyoruz. Bu süreçte bu kapasite artırımındaki en önemli paydaşımız Milli Savunma Bakanlığımız. Milli Savunma Bakanlığımız ilk günden itibaren bölgede Mehmetçik Okulları adıyla yaklaşık iki yüz kırk tane çadırımızı, konteynerimizi öğrencilerimizin hizmetine sundu. Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'a, kuvvet komutanlarımıza, Genelkurmay Başkanımıza, ikinci Ordu Komutanımıza, tüm sürece katkı veren tüm Milli Savunma Bakanlığı çalışanlarımıza enişten şükranlarımı sunuyorum. Bugün Hatay'da, Antakya'da ve İskenderun'da olmak üzere öğrenci ve öğretmenin konaklama kapasitesi olan ve sadece buradaki öğrencilerimizin L G S sınavına ve Y K S sınavına hazırlanmasında bir eğitim kampı olarak kullanılacak bu tesisleri ziyarete geldik. Gerçekten müthiş, her türlü lojistik desteği olan, kütüphanesi olan, her türlü yeme içme ile ilgili sosyal imkanlar, kültür, sanat, sporla ilgili her türlü imkanın olduğu mükemmel bir tesis. Bu tesisi bölgedeki tüm öğrencilerimizin bu sınav sürecinde hızlı bir şekilde hazırlanmalar için ortaklaşa kullanacağız. Ben tekrar kıymetli bakanımıza, bakan yardımcılarımıza, kuvvet komutanlarımıza, bölgede hizmet veren tüm Milli Savunma Bakanlığı ekibine en içten şükranlarımı sunuyorum. Yine bu süreçte süreçleri organize eden kıymetli valilerimize, milletvekillerimize de en içten şükranlarımı sunuyorum.